Merhaba sayın izleyenler. Bugün size taşınmaz ikamet izni türünden bahsetmek istiyorum. Yine bizim müvekkillerimiz tarafından, bizi izleyenler ve arayanlar tarafından çokça sorulan bir soru olduğundan bununla ilgili video çekmemiz gerekti. Taşınmaz ikamet izni tipi yine Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nun kısa dönem ikamet izinleri başlığı altında düzenlenen bir ikamet izni türüdür. Taşınmaz ikamet izni Türkiye'ye yatırım yapan, yani yatırım yapan derken taşınmaz alan, ev alan, dükkan değil, arsa değil, ev alan kişilere verilen bir ikamet izni türüdür. Bu ikamet izni türü 2 yıl, 1 yıl veya 2 yıl verilebilir. Biz 2 yıl başvurmasını öneriyoruz. Çünkü 2 yıl verilen bir ikamet izni türü. Başvuru koşullarını, başvuru için gerekli belgeleri dilerseniz incelemeye başlayalım. Şimdi ilk olarak kişi herhangi bir vizeyle ya da vizesiz geldiğinde Türkiye'ye, turistik vize olabilir, ticari vize olabilir, aile birleşim vizesi olabilir, vizesiz gelmiş olabilir, e-vizeyle gelmiş olabilir. Bunların bir önemi yok. Geldikten sonra vize süresi içerisinde banka hesabını açıp bir ev aldığında daha sonraki süreçte vizeye bakılmaksızın, diğer ikamet izinlerinde çünkü önemliydi bu, taşınmaz ikamet iznine başvurabilir. 2 yıllık bir taşınmaz ikamet iznine başvurabilir. Şimdi biz ev alma sürecini ayrı bir videoda inceleyeceğiz. Bu videoda taşınmaz ikamet, yani ev aldıktan sonraki süreci incelemek istiyoruz. Siz ev aldıktan sonra taşınmaz ikamet izni vizeniz bitmeden, vizeniz süresince, yani vizeniz bitmeden öncesinde başvurmanız gerekiyor. eikamet.com sitesinden taşınmaz ikamet izni randevusunu alıyorsunuz. Bazı belgeleri hazırlamanız gerekiyor. Nedir bunlar? Birinci olarak her ikamet izni türünde olduğu gibi 4 adet biyometrik fotoğrafınız olacak. Pasaportunuzun kopyası olacak. Vize kopyanız olacak varsa, vize kopyanız yoksa bunu sunmanıza gerek yok. Son giriş damganızın olduğu pasaport sayfasının fotokopisini koyacaksınız. İkamet izni sigortası almanız gerekiyor. 2 yıl başvuruyorsanız 2 yıllık bir sigorta almanız gerekiyor. Sonrasında bazı taşınmazla ilgili belgeleri toparlamaya başlıyoruz. Tapu fotokopisi, numarataj belgesi. Numarataj belgesi evi aldığınız ilçenin belediyesinden alınan adresi gösteren bir belgedir. Bunu almanız gerekiyor. Deprem sigortası DASK, yani bunun bir poliçe kopyasını sunmanız gerekiyor.
Taşınmaz ekspertiz raporu. Bunun sunulması gerekiyor çünkü yabancılar ev alırken ekspertiz yapılması zorunlu. Bu ekspertiz raporunun sunulması gerekiyor. Bu belgeleri de eklediniz. İkamet izni harcınız ve kart bedelini gösteren alındıyı da makbuzu da dosyaya eklediniz. Bunu vergi dairesinden de ödeyebilirsiniz. Online olarak interaktif vergi dairesinden de ödeyebilirsiniz. Bu belgeleri toparladınız. Daha sonrasında size gelen SMS ya da mailde gelen randevu günü ve saatinde dosyanızı teslim edip yine aynı şekilde 2 hafta, 2,5 hafta sonrasında sonucunuzu eikamet.com sitesinden görebilirsiniz. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. 16 Ekim 2023'ten önce ev alanlar için taşınmaz ikamet izni limiti, yani 75 bin doların üzerinde bir evse taşınmaz ikamet izni veriyorlar. Yani sizin 60 bin dolarlık bir ev alırsanız taşınmaz ikamet izni alamıyordunuz. 16 Ekim 2023'ten sonraki işlemlerde, 16 Ekim 2023 sonraki tarihli tapularda diyelim daha doğrusu, artık aranan şart tapu bedelinde de ekspertizde de bu bedelin 200 bin doların üzerinde olmasıdır. Yani siz 100 bin dolarlık bir ev aldığınızda 16 Ekim'den sonra mesela 5 Kasım 2023 tarihinde böyle bir ev alırsanız 100 bin dolarlık taşınmaz ikamet izni alamazsınız. Dolayısıyla 100 bin dolarlık bir ev aldığınızda 16 Ekim 2023'ten önce bir tapuysa taşınmaz ikameti alabilecekken artık taşınmaz ikamet izni 16 Ekim 2023'ten itibaren alamıyorsunuz. Fakat şunun özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Çok önemli. Eğer siz zaten ev alıp 16 Ekim 2023'ten önce şu an bile yani 16 Ekim 2023'ten önce bir ev aldınız. 2021'de, 2002'de, 2022'de, 2020'de taşınmaz ikamet izni de aldınız. Bunun yenilemesinde, yani önümüzdeki süreçlerde yenilemede, ikamet izni yenilemede herhangi bir sorun yoktur. Bu kural yeni ev alacaklar içindir. Siz 2021'de ev aldınız, hiç taşınmaz ikamete iznine başvurmadınız. 2022'de ev aldınız, hiç taşınmaz ikamet iznine başvurmadınız. Şimdi başvurmak istiyorsunuz. Bu kural 200 bin dolar kuralı sizi yine ilgilendirmez. Çünkü siz eskiden ev aldığınızdan dolayı eski kurallara tabisiniz. Yani 16 Ekim 2023 tarihi yeni ev alacaklar için getirilmiş bir kuraldır. 200 bin dolar kuralı.
Dediğim gibi bu belgelerle pembe dosya içerisinde randevu günü gidip dosyanızı verdiğinizde herhangi bir sorun olmayacaktır. Yine önemli bir nokta, siz eşinizle birlikte taşınmaz ikamet izni almak istiyorsanız eşinize bizim tavsiyemiz %50 oranında tapu üzerinde bir hisse vermenizdir ki tapu üzerinde eşinizin de ismi yazsın. Eğer çocuklarınızın da 18 yaş altı çocuklarınızın da taşınmaz ikamet almasını istiyorsanız, eğer taşınmaz almazlarsa turistik alma yolları açıktır 18 yaş altı olduklarında. Ama siz taşınmaz ikamet izni almasını istiyorsanız hepsinin tapu üzerinde bir hissesi olmalıdır. Tapuda isimleri yazmalıdır ki taşınmaz ikamet izni alabilsinler. Yine bu durum çok önemlidir sayın izleyiciler. Bunun altını çiziyoruz. Taşınmaz ikamet izni alındığında 5 senelik bir süreçte Türkiye'de düzenli olarak kalındığında vatandaşlık başvurusu yolu da açıktır. Bunun da altını çizmek isteriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içerik için ve takipte kalmak için, daha fazla bilgi için kanalımızı takip edebilirsiniz. Herkese iyi bir gün dileriz. Teşekkürler.